Hocam, şimdi kodumu çalıştırmak istiyorum. Gördüğünüz gibi kodum böyle. Çalıştırıyorum şimdi. Bir sayı giriniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sayısı birler basamağına dizi sıfıra verdi. 5 sayısını. Onlar basamağı gördüğünüz gibi dizi 1'e verdi. Bu şekilde tek tek hepsini sırayla küçükten büyüğe yazdırıyoruz basamak olarak. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. Bu şekilde kodum çalıştı. Farklı bir sayıyla deneyelim isterseniz. E, rastgele bir sayı sallayalım. Aynen. Gördüğünüz gibi dizi 0'a gene birler basamağı geldi. Dizi 1'e onlar basamağı geldi. Dizi 2'ye yüzler basamağı geldi. Dizi 6'ya binler basamağı geldi ve dizi 3'e binler basamağı geldi. Dizi 4'e de 10 binler basamağı geldi. Bu şekilde kodum, uygulamam çalışıyor. Kaydımı kapatayım.